Köye Pinterest Pinterest'te bildiğiniz bir artı bir prefabrik ev yaptırıyoruz serisinin part birine hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Burası bizim girişimiz. Küçük bir terasımız var arkadaşlar. Burada musluğu görüyorsunuz. Her köy evinde olmazsa olmaz. Demir bir lavabo arkadaşlar. Manzarayı görüyorsunuz zaten, atmama gerek yok. Müthiş bir manzarası var arkadaşlar. Burada bir sabah soğuğunda donarak kahve içtiğinizi bir düşünün ya. Bir düşünün. Burası Alaturka tuvaletimiz. Evet, bu kadar. Tuvalet, tuvaleti görüp ne yapacaksınız? Boş verin. Bu kadar görmeniz yeterli. Şimdi evin içini gezdireceğim size. Burası dış kapımız. Buradan giriş yapıyoruz. Aha, burada bizi bir parkemiz karşılıyor arkadaşlar. Köyümde park olur mu demeyin. Yaptık ve çok da güzel oldu. Yapanların ellerine sağlık. Burası bizim dedikodu penceremiz. Buradan çardaktakileri izliyorsunuz. Kahvenizi içerken bunların dedikodusunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Burası evimizin içi. Henüz bu dolabın üstü gelmedi, lavabonun üstü gelmedi. Gelince oraya takacağız. Takınca da bitmiş halini size atacağım arkadaşlar. Evet, burasını görüyorsunuz. Yatak odası. Evimiz bir artı bir arkadaşlar. Bu karyolayı babam çaktı. Yani çaktı derken babamın kendisi yaptı. Yani burası yatak odanın manzarası. Burası bizim ilk çadırımız, ilk göz ağrımız. Az yatıp kalkmadık orada. Dona dona arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok da güzel. Her şeyin bir güzelliği vardır. Burası banyo. Banyoda da olmazsa olmaz görüyorsunuz tabii ki de karolarımızı. Evet, evimizin tavanını çekmişim. Size burayı gösteriyorum. Çinko'dan ve şimdi tekrardan o mükemmel manzaraya gidiyoruz. Ya anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. Mükemmel, mükemmel. Part ikide videoyu sonlandıracağım. Part iki için takipte kalın.